Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 23 Temmuz Perşembe günü akşam 21.45 saatlerindeyiz. Borsa analiz videomuza başlıyoruz. Borsada o seviye kılırsa diye dünkü yaptığımız analizde 22 Temmuz paranteziyle yaptığımız analizde 117.000 seviyesinin önemli olduğunu bahsetmiştik ve 118.900'lere 800'lere kadar bir tepki yükselişinin gelebileceğinden bahsetmiştik ve şimdi bugünkü durumu sizlerle beraber değerlendireceğiz. Dünkü çizdiğim grafikler aynen duruyor arkadaşlar. Şimdi o grafikler üzerinden biraz güncelleme yapacağız sizlerle beraber. Bakın şimdi bugünkü bir yükselişte en yüksek gördüğümüz seviye arkadaşlar 119.700'ler. Ama burada aslında çok kalıcı olamadığımızı ve şu siyahla çizdiğimiz, bakın alttan gelen bizim bir trend desteğimiz vardı. O trend buralarda kırılmıştı 118.400'den ve sat sinyalimiz oluşmuştu. Aşağı doğru geliyoruz manasında yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle paylaştığımız bir durum vardı. Bakın şuralarda 3 tane ufak ufak trendler oluşmuştu. Şu an için gördüğünüz gibi bir tane ufak trendi geçtik. İkinci yükseliş ufak trendi. Şimdi ufak bir düşüş trendindeyiz. Tekrardan şu kanala girersek büyük yükseliş trendine geri döneceğiz. Ancak şu an için ben bugün kapanışla beraber şimdi şuraları temizleyelim bir. Direkt yeniden açalım arkadaşlar. Ah, kaydettik yanlışlıkla. Evet. Şimdi daha iyi. Bir saniyenizi isteyeceğim sadece. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi biz halen bakın gördüğünüz gibi siyah çizginin yine altında kapattık. 119.200'ler bizim için önemliydi. Onun üstüne kapatsaydık en azından yükseliş için biraz daha iyimser olacaktım ama şu an için ben halen yükseliş trendine tekrar al sinyaline geçmeyeceğimi sizlerle paylaşmak istiyorum bugünkü durumda. Yarın tekrar izleyeceğiz arkadaşlar. Yarınki kritik değerimiz ise 119.500 yaklaşık olarak. Eğer bunun üstüne tekrardan çıkar şu kanalın içerisine girersek ümitlerin yeşereceğini yavaştan konuşabileceğiz. Ancak aşağıda bizi bekleyen tehlike halen 117.500'ler civarında bir destek olduğunu düşünüyorum. Mavi ortalamanın ben yarın kabaca 117.300'ler arkadaşlar, düzeltiyorum. 117.300'ler bugün için ve yarın için ise 117.500 doğru arkadaşlar. 117.500'lerin bize destek olacağını yarın kısacası ya 117.500'ü ya da 119.500'ün mutlaka ikisinden birini görüleceğini düşünüyorum. Bu iki noktadan hangisinin altına gelirsek, hangisinin Hangi sınırın altına veya üstüne çıkarsak piyasada yönde o şekilde belli olur diye düşünüyorum. 117.500'ün altında kapanış yaparsak düşüşler daha sertleşecek. 119.500'lere çıkarsak bu sefer yükseliş trendine tekrardan gireceğiz diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Evet, fiyat grafiğinden gördüğümüz şeyler bunlar arkadaşlar. Şimdi göstergeler tarafına geçelim. Göstergeler tarafında baktığımızda ise bizim biliyorsunuz öncelerden pozitif negatif bir uyumsuzluk vardı RSI tarafında. Şöyle bir bayrak direk formasyonu aslında dönmüştü RSI tarafında. Gördüğünüz gibi hatta şurada da aşırı satımla beraber anormal bir düşüş olmuştu ama tekrardan toparlamıştık. Halen aşağı doğru RSI devam ediyor. RSI biraz daha toparlayıp şu banda dokunup 63-62 bandına dokunup ya bu kanal içerisinden çıkıp tekrardan 80'lere doğru hedefleyecek ya da aşağı doğru gelip 54'lere hedefleyecek diye ben düşünüyorum. Şu an için ben aşağı doğru yönün ben de trend kırılım aşağı olduğu için ilk yani daha çok yüksek ihtimalin aşağı doğru olduğunu düşünüyorum. Yani 54'lere gelme ihtimalimizin ben daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan bunları size söylerim. Ve MACD'ye baktığımda hafif de olsa yukarı doğru bir sanki al sinyali geliyormuş gibi ufaktan gözüküyor. Ama bakalım yarın neler olacak. Çok net bir durum yok aslında. Kısa vadeli ve uzun vadeli su RSI sat tarafında halen RSI halen aşağı gidiyor. Şu aşağı doğru düşen kanal devam ediyor. Dolayısıyla ben günlük bazda halen düşüşün devam ettiğini söylemek istiyorum. En azından yarının beklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu an için 119 binlerden kapattık. Peki 5 saatliğe bakalım arkadaşlar. Bir de 5 saatlikte göstergelere baktığımda RSI'nin halen yatay bir seyir içerisinde olduğunu ve aşağı doğru hafif meyilli olduğunu görüyorum. Kısa vadeli ve uzun vadeli su RSI dipten yukarı doğru bir tepki göstermiş gözüküyor. MACD belirsiz durumda. RSI iki tane olmuş. Bunu hemen kapatalım. Dolayısıyla çok net bir görüntü yok indikatörler tarafında. Fiyat grafiğine bakalım. Fiyat grafiğinde ise bizim kritik seviyenin kabaca şöyle bakıyorum arkadaşlar. Değerlendirdiğimde 119 binlerde olduğunu görüyorum. Şu an için 119 binler tutulmuş durumdayız. Buralarda biraz daha güçlenmemiz gerekiyor ki tekrardan 120 binlere hedefleyelim. Yani şöyle aslında ufakça bir fincan kulp formasyonu oluşmuş durumda. Eğer tekrar biz 120 binin üzerine çıkarsak o zaman daha üst noktaları, yani kısacası 125 binlere hedefleyebiliriz ama şu an için net bir durum yok. Biraz karışık var, yani karışık bir durum var. Bakın sert düşüşler, sert yükselişler, sert düşüşler, sert yükselişler, sindirme hareketi var. Çok fazla ipucu vermiyor açıkçası bana. Yukarı dönüş hakkında bir emare olsa da net bir durum yok. O yüzden ben pozisyonumu düşüş tarafında koruyorum ve yarın belki bir hareket olursa yukarı veya aşağı sizlerle beraber tekrar değerlendireceğiz. Onu da sizlerle paylaşacağız inşallah arkadaşlar. Şimdi sinyal tablomuzu bir hatırlayalım.
Evet, günlük bazda oluşturduğumuz sinyal tablomuz da bu şekildeydi. Şöyle uzaktan bakarsak biliyorsunuz 98.400'den al sinyalimiz gelmişti. Yani yukarı gidecek manasındaydı. Ve yukarı gittiğinde 111 binleri gördük. Sonra 109 binlerden aşağı gidecek sinyalimiz oluştu. 119, 111 binlerden 108 binlere kadar düştük. Tekrar 119, 109.500'den yükseliş sinyalimiz geldi. 116'lara çıktık. Tekrar 114 binden sat sinyalimiz geldi. 113 bine düştük. Tekrar 114.800'den al sinyalimiz geldi. 117'ye çıktık ve 117.500'e yükseldik. Bu al sinyalinden sonra 114.800'den sonra tekrar al sinyali geldi. Ve sonra 117.500'den tekrar sat sinyali geldi. 117.400'lere al sinyali gelmeden önce 113.000'lere kadar düşmüştük. Sonra da şu arada bir yoğunluk olduğu için burayı değerlendiremedik sizlerle beraber. Bunu sonradan yazdım arkadaşlar. Onu hatırlatalım. 117.400'den al sinyali gelmiş ama biz bunu yazmadık buraya güncel canlı yayında. Sonradan yazdık. Bilginiz olsun. Sonra 118.700'lerden de arkadaşlar sat sinyali 21 Temmuz'da geldi ve halen şu an için sat sinyalinin koruduğumuzu düşünüyorum. En azından yukarı dönmemiz için bir gün daha mutlaka olumlu bir kapanış yapmamız gerekiyor benim kriterlerime göre tabii ki. 4-5 tane en az kriterim var. Ona göre bir değerlendireceğim. Hafif de olsa bir yukarı doğru bir potansiyel var ama yukarıdan halen satıcıların geldiğini görüyorum. Şu yukarıdaki satıcıları bir 119.500'lerde yenmemiz lazım ki ondan sonra yukarı doğru gidiyor diye konuşalım. Şu an için net bir görüntü olmadığı için en azından yarınki kapanışı bir görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben. Şimdi tekrardan bizim analiz tarafına dönelim. Orada aylık ve haftalık durumu da şöyle ufaktan bir gözden geçirip yavaştan videomuzu tamamlayalım. Şimdi <clears throat> aylık bazda bir bakalım. Biraz nefessiz kaldık arkadaşlar hızlı konuştuğumuz için. Evet, aylık bazda arkadaşlar şu an için halen yükseliş trendinde olduğumuzu görüyorum. Ve bu ay için arkadaşlar 113.000 altında kapanış olmadıkça gelecek ayda tahminimce 118.000'ler, şöyle yapalım, 118-119 binler üzerinde kalmamız gerekiyor. Şu anda 119-118'lerdeyiz. Dolayısıyla artık bir kırılmanın gelecek ay gerçekleşmesi mümkün. Bu kırılma nasıl olur arkadaşlar? Ya şu çanağı yukarı doğru kıracağız. Bizim günlük bazda oluşturduğumuz aslında bakın şöyle bir çanak var ya. Bu çanağı ya yukarı doğru kıracağız ya da 118 binlerde artık satıcılar aşağı doğru bizi salacak, aşağı doğru düşeceğiz. İkisinden biri. Ben Ağustos ayı sonuna kadar bekliyorum. Yavaş yavaş bunun yaklaştığını hissediyorum. Yani şu aylık vadedeki görüntü bana onu anlatıyor. Ya 125 binlere gideceğiz ya da 110 binlere gideceğiz. Bunun ortası yok diye düşünüyorum. 1-2 ay içerisinde bunun gerçekleşmesini yatırım tavsiyesi olmadan sizlere aktarayım. Evet, haftalık baza geçelim. Şimdi haftalık bazda ne görüyoruz? Haftalık bazda gördüğüm halen bizim 91 binlerden başlayan al sinyali halen devam ediyor arkadaşlar. 120 bine kadar geldik. Yaklaşık 30 bin puanlık bir al sinyali, yani yükseliş trendi devam ediyor haftalık bazda ve bizim bu sinyali korumamız için bu hafta üstünde kalmamız gereken seviye 116 bin. Gelecek hafta ise kabaca baktığımda 117.800'ler arkadaşlar. Bunun üstünde gelecek haftada kalmamız gerekiyor. Eğer bu hafta 117.000 altında kapanış olursa haftalık bazda da bir bozulma olabilir gelecek hafta ve o zaman da arkadaşlar sert düşüşler gelebilir. 112 binler aşağıda daha alt seviyeler var ama onları şimdi çok konuşmayalım. 110 binler gibi onları sonra konuşuruz. Şu an için halen yükseliş tarafında olduğumuz için bir problem görmüyorum ben haftalık bazda. Aylık bazda da aynı şekilde. Günlük bazda özetleyelim arkadaşlar. Ben halen aşağı yönlü olduğumuzu söylüyorum. Ama ufak da olsa bir yukarı bir sinyal gördüm ben bugün. Bu sinyalin gerçekçi olup olmadığını yarın veya pazartesi göreceğiz diye düşünüyorum. Aşağıda 117.500 var arkadaşlar. Yukarıda ise geçmemiz gereken seviye yarın 119.500. Bakalım neler olacak sizlerle beraber değerlendireceğiz. Kendinize bakın. İyi akşamlar. Hoşçakalın.